Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Z T E'nin akıllı telefonu Nubia Z dokuza bakıyoruz. Nubia Z dokuz Z T E'nin en üst seviye telefonlarından bir tanesi. Telefonun tasarımına baktığımız zaman e, iPhone'a çok benzediğini görüyoruz. Fakat en dikkat çeken özelliği çerçevenin sonuna kadar kullanılmış olması. Z T E bu telefonu çerçevesiz telefon olarak isimlendirmekte. Telefonun teknik özelliklerinden bahsedecek olursak içerisinde Snapdragon sekiz yüz on işlemci mevcut. Bunun yanında otuz iki gigabayt ve altmış dört gigabaytlık sürümleri geliyor. otuz iki gigabaytlık sürümle birlikte üç gigabayt RAM, altmış dört gigabaytlık sürümle birlikte ise dört gigabayt RAM elde edebiliyorsunuz. Nubia Z dokuzun ekranından da biraz bahsedelim. Görmüş olduğunuz üzere gayet keskin bir ekranı var. beş nokta iki inç boyutlarında bu telefon bin dokuz yüz yirmi bin seksen Full H D bir ekrana sahip ve dört yüz yirmi dört P P I değerine sahip. Telefonun tabii ki en çok dikkat çeken özelliği tasarımı. Bu bağlamda biraz boyutlardan bahsetmek gerek. sekiz nokta dokuz milimetre kalınlığında Nubia Z dokuz, biraz kalın olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Bir iPhone kalınlığına ulaşamıyor her ne kadar tasarım konusunda iPhone'u taklit etmeye çalışsa da. Arka tarafına baktığımızda bu şekilde, e, bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Siyah bir tasarım, arka taraf camla kaplanmış durumda. Kamerasından biraz bahsedelim isterseniz. Üst kısımdaki kamerası on altı megapiksel, e, optik görüntü sabitleme özelliğine sahip, yani O I S özelliğine sahip. Ön kısımda da bir tabii ki kamerası var. Ön kısımdaki kamerayı görüyorsunuz. Hatta geçiş bile yapabiliriz. Ön kısımda ise sekiz megapiksellik bir kameramız mevcut. Nubia Z dokuzun iki bin dört yüz miliamperlik bir pili var. Bunun yanında dört K video kaydı yapabiliyor. İsterseniz tabii yüz yirmi F P S, e, videoda kaydedebiliyorsunuz. Yani yüksek hızlı ya da ağır çekim videolar kaydetmek mümkün. Telefonun HiFi özelliği var. Özellikle ses konusunda çok yoğunlaşmış Z T E. yedi nokta bir, e, kanal Dolby Surround ses desteği de mevcut olduğunu belirtelim. Nubia Z dokuzun bir de Android işletim sistemine bakalım. Burada ayarlara geldiğimiz zaman telefonda Android'in beş sıfır iki sürümünün kullanıldığını görüyoruz. Telefonun kod adı ise N X beş yüz sekiz J olarak gözükmekte. Telefonun altına baktığımızda micro U S B iki sıfır girişinin olduğunu görüyoruz. Yine hoparlörler de telefonun alt kısmında yer almakta. Üst kısımda üç buçuk milimetre çıkışı olduğunu görüyoruz. Onun yanında bir de infrared portu yer almakta. Nubia Z dokuz ise yan profilden tamamen iPhone'un beş modelini, beş S modelini andırıyor. Şu şekilde görebilirsiniz.